Evet.
E, fesahat ne demektir?
Belagat, fesahat bunlar e, yirmi beşinci sözde sıkça karşımıza çıkan kavramlar.
Evet.
E, belagat manayla alakalı, e, fesahat lafızla alakalı.
Hmm.
Ve deniliyor ki Kur'an'ın manasında belagat vardır, lafzında fesahat vardır.
Fesahat.
Fesahat denildiğinde ya bunun kolay söylenebilmesi, akıcılığı, bu gibi şeyler. Mesela şiirleri düşünelim. Şiirlerde manayı bilmesek bile akıcı bir tarzda olduğunu az çok fark ederiz. Herhangi yabancı dille okunan bir şiiri duyduğumuzda şiirdeki güzelliği fark ederiz.
Hmm.
İşte hiç manayı bilmeyen kimseler Kur'an-ı Kerim'i lafız olarak duyduklarında orada bir harikalık olduğunu fark ediyorlar. Buna lafzındaki fesahat deniliyor.
Hmm. Evet. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ın lafzında fesahat olduğunu, e, okuyan ve dinleyeni usandırmadığını ifade ediyor.
Evet.
Bunun sebebi, hikmeti nedir acaba?
Ya Kur'an-ı Kerim lafzıyla, manasıyla ilahi kelam. Mesela hadisi kutsiler var.
Evet.
Hadisi kutsilerde mana Allah'tan, lafız peygamberden.
Evet.
Hadis-i şeriflerde e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi beşeri şahsiyetiyle ve Cenab-ı Hakk'ın da tabi e, ilhamıyla netice itibariyle o, o cümleleri söylemiş. Ama lafız tümüyle Peygamberimize ait. Bu noktada e, yani Peygamberimizin lafızlarıyla Kur'an'daki lafızları mukayese edecek olsak arada çok büyük fark olduğunu görürüz.
Hı hı. Evet.
Neticede e, Hazreti Peygamber de bir insandır. O beşeri bir kelam oluyor hadis-i şerifler.
Doğru.
Ama e, ayet-i kerime lafız yönüyle de doğrudan Allahu Teala'dan o lafızlarla Peygamberimize bildirilmiş.
Hı hı.
Tıpkı bize gelen bir mesaj gibi düşünelim. Cep telefonuna bir mesaj geldiğinde oradaki cümlelerin hiçbiri bize ait değil.
Evet.
Karşı taraf yazmış, bize göndermiş.
Evet.
İşte Allahu Teala son ilahi mesajını Arap diliyle Arap bir peygambere gönderiyor.
Evet.
O bunları kalbinde yazılmış olarak buluyor Cebrail aracılığıyla ve ardından da bunu, bunu bize bildiriyor.
Evet.
Dolayısıyla ilahi kelam olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim lafız yönüyle de mucize. İşte okuyanlar usanmadan okuyor, severek okuyor. Hatta kekeme olanlar bile Kur'an-ı Kerim okurken düzgün bir şekilde okuyabiliyorlar.
Hı hı.
Allah razı olsun. yirmi beşinci sözde Kur'an'ın lafzındaki fesahatı itiraf eden bir müdakkik beli diye birisinden bahsediliyor. Bu zat kimdir?
Evet.
Bu hadise acaba nasıl vuku buldu?
E, bu Velid bin Mughira, Halid bin Velid'in babası.
Hmm.
Ve kendisi e, edebiyatta deha seviyesinde kabul edilenlerden. Velid bin Mughira gelip Peygamberimizi dinliyor, hayran kalıyor ve kavmine dönüp diyor ki döndüğünde e, biz bununla uğraşmayalım diyor. Galip gelirse e, onun yanında yer alalım. Mağlup olursa da zaten problem değil. Çünkü e, onun söylediği kelam fevkalade bir kelam. Bizim sözlerimize hiç benzemiyor diyor. Ancak kavmi herhalde dininden döndü diye bayağı bir endişe ediyorlar. Neticede bu kendine göre bir çıkış yolu bulmak için ya buna ne diyelim? Ee, evet bu bir insan sözüne benzemiyor. İşte şair mi diyelim, kahin mi diyelim. En sonunda e, bu bir sihirbaz sözü gibi öyle bir iftirayla işin içinden sıyrılmaya çalışıyor.
Hmm.
Ve Kur'an-ı Kerim'de e, ayetlerde her ne kadar isim verilmese de Velid bin Mughira sebebiyle bu ayetler nazil olmuştur diye ayet-i kerimelerde geçiyor.
Evet. Hocam Kur'an'ın beyanında beraat var.
Evet.
Nasıl ki nazmında cezalet, lafzında fesahat olduğu gibi beyanında da beraat var. Bu beyanındaki beraat ne demek acaba?
Malum beyan kelimesi Kur'an'da da geçer.
Evet.
Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan.
Evet.
Yani Rahman olan Allah Kur'an'ı talim etti, insanı yarattı ve ona beyanı öğretti.
Evet. Evet.
Beyan açıklama anlamında.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim herhangi bir meseleyi ele alırken açıklıyor. Mesela cennet bir kavramdır. Cehennem başka bir kavram. Kur'an-ı Kerim'de cennet, cehennem ayrıntılı olarak anlatılmış. Burada beyan derken bunların açıklanması. İşte Kur'an-ı Kerim'in beyanında beraat var, yani üstünlük var.
Hmm.
Gayet sağlam, metanetli ve etkili bir şekilde Kur'an-ı Kerim bize bunları anlatıyor.
Yani Kur'an bir şeyi anlattığı zaman, diyelim ki cehennemden sakındırdığı zaman en yüksek mertebede, en güzel ulvi derecede anlatıyor.
Evet. Anlatıyor. Cenneti anlatıyorsa, e, yani bir başka e, ifadeyle kıyaslansa, diyelim hani bir başkası da cenneti kendine göre tasvir edebilir.
Hmm.
Ama Kur'an'dakiyle mukayese edildiğinde Kur'an'ın e, üstün olduğu açık bir şekilde görülecektir.
Yetişemez. Yani güçlü bir şekilde ifade etmek denilebilir herhalde.
Evet.
Allah razı olsun.
Tergib diye bir ifade geçiyor yirmi beşinci sözde.
Evet.
Kur'an'ın beyanındaki beraatinin mucizeliği anlatılırken ne demek tergib ve buna bir örnek verilebilir mi?
Evet. Tergib, rağbet uyandırmak anlamında.
Evet.
Malum insan etkilenen bir varlıktır.
Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir şeye teşvik edildiğinde etki altında kalır ve ona göre gereğini yapmaya çalışır. Kur'an-ı Kerim de bizden bir takım şeyleri yapmamızı istiyor.
Hı hı.
Şunu şöyle yapın, bunu böyle edin. İlahi beyanat, ilahi talimat var. Ve bunu yaparken de rağbeti uyandırarak, iştahımızı açarak ve bizi ciddi manada teşvik ederek bunları yapmış oluyor.
Hı hı.
Ve ilgili kısımda e, Dehir, İnsan suresinden cennetle alakalı bir örnek verilir. Orada ilahir denilip geçilmiş.
Evet.
Yani isterseniz biz burada ilgili kısmı kısa bir meal olarak görebiliriz.
yirmi beşinci sözde de geçen bir örnek değil mi?
Evet.
Evet, buyurun.
Evet. Hel ete alel insan diye başlayan bir sure.
Evet.
Ee, insanın üzerinden öyle bir zaman geçti ki lem yekun şey'en mezkura, o kendisinden bahsedilen bir varlık bile değildi.
Hı.
Yani bir zamanlar esamemiz okunmuyordu. Dünyada değildik. Ama ardından insan dünyaya gönderildi.
Evet.
Bir imtihana tabi ve bunun neticesinde ya cenneti kazanacak veya cenneti kaybedecek.
Evet.
İşte önce e, cehenneme bir dikkat çekiliyor. Devamında da innel ebrar, iyi insanlar, yeşrabuna min ke'sin kâne mizacuha kâfura. Onlar karışımı kafur olan bir kadehten cennette içerler. Bunların tabi uzun açıklamaları var da ben burada kısa bir meal olarak ifade edeyim. Yani cennet tamamen e, lezzet alınacak bir yer olacak. Orada çalışma değil, dünyadaki çalışmaların neticeleri görülecek. Ve oradaki insanlar tabiri caizse keyfine bakacak. Aynen işte bir pınar ki e, yeşrabu biha ibadullah, Allah'ın kulları bu pınardan içerler. Yüfeccirûneha tefcira, onlar istedikleri yere akıtırlar. Yufune bin nezri, onlar dünyadayken adaklarına vefa gösterirler. Adaklarını yerine getirirler. Ve yehâfûne yevmen kâne şerruhu mustatîra. Yani şerri yaygın olan bir günden onlar korkarlar. Yani diğer alemde e, cehennem gibi bir azap var. E, ona muhatap olmaktan korkarlar. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi, e, sevmekle beraber Yemek yedirirler.
Hmm.
Yani başkalarına ikram etmekten zevk alırlar. Miskinen ve yetimen ve esira, hem miskine hem yetime hem de esire. İnnemâ nut'imukum liveçhillah, biz ancak Allah için size yediriyoruz derler. La nuridu minkum cezaen ve la şukura. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür istemiyoruz. Bir beklentimiz yok derler.
Hmm.
İnna nehâfu min rabbina yevmen abusen gamtarira. Biz Rabbimizden şöyle bir günün azabından korkarız. O günün bet bir çehresi var.
Evet.
Abus çehreli bir günden biz korkarız derler. Fevekâhumullahu şerre zâlikel yevm. Allah bugünün şerrinden onları korumuştur. Ve lakkâhum nadraten ve surura, ve onlara, onların yüzlerine bir e, parlaklık ve bir sevinç vermiştir.
Evet.
Ve cezahum bima saberu cenneten ve harira. Onların sabırlarına mukabil onlara bir cennet ve o cennette ipek, ipek elbiseler onları vermiştir. Muttekîne fîhâ alel eraik. Onlar o cennette cennet iskemlelerinde oturmaktadırlar. La yaravne fîhâ şemsen ve la zemherira. Orada onlar ne bir güneş görürler ne de zemherir.
Soğuk yani.
Burada tabi güneş derken ne e, yakıcı bir sıcaklık ne de dondurucu bir soğukluk.
Hmm.
Yani insan gerçekten fazla sıcaktan da fazla soğuktan da müteessir olur. Ama cennette ne yakıcı bir güneş olacak ne de dondurucu bir soğuk.
Evet.
Orada her şey e, ideal boyutlarda tamamen insanın zevk almasına yönelik bir şekilde olacak.
Evet.
Ve dâniyeten aleyhim zilâluhâ, onların gölgeleri, o cennet bahçelerinin gölgeleri onların üzerine. Ve züllilet kutufuha tezlile, onları koparmak onlara son derece kolaylaştırılmış. Yani dünyada meyveyi koparmakta insan bazen zahmet çekiyor. Ama cennette kolaylıkla onları böyle koparabilecekler.
Her şey ikrama hazır yani.
Her şey ikrama göre, evet. Ve yutafu aleyhim bi aniyetin min fidda, e, gümüşten kaplarla onların etrafında e, hizmetkarlar dört dönecekler. Burada tavaf e, e, kökünden gelen bir kelime kullanılıyor. Yani orada ayrıca onlar yemek yapmak gibi öyle bir zahmetleri olmayacak. Cennet hizmetçileri onların etrafında tabiri caizse dört dönecekler.
Evet.
Ve ekvabin, ve bardaklarla, kânet gavarira, gavarira min fidda, yani gümüşten billur kaplarla onların etrafında dolanacaklar. Burada tabi gavarira min fidda, gümüşten billur, billur kaplar, yani gümüş gibi parlak, billur gibi şeffaf e, gibi o şekilde açıklanıyor.
Hmm.
E, Gadderuha takdira, ve bunları bu şekilde onlar takdir ediyor. Ve yuskavne fiha ke'sen kâne mizacuha zencebile, ve e, onlara orada mizacı, karışımı zencebil olan e, içeceklerden o e, şeylerde verilecek, içirilecek kendilerine. Aynen fiha tüsemma selsebile, e, selsebil denilen bir pınardan onlara içirilecek. Tabi bundan murat ne? Uzun uzun açıklamalar var tefsirlerde. Yani cennetin kendine göre pınarları var, lezzet yerleri var tabiri caizse. Bunlarla alakalı. Ve yetuf aleyhim vildanu muhalledun, ve onların etrafında vildanun muhalledun dönecekler. Yani etraflarında tavaf edecekler tabiri caizse. Vildanun muhalledun e, daimi cennet çocukları. Yani cennetin bir süsü olacak onlar. İşte büluğa ermeden vefat eden çocuklar cennetliktir, masumdurlar. Ve orada cennete ayrı bir güzellik katacaklar. Cennette doğum yok. Yani yeni bir kimsenin dünyaya gelmesi gibi öyle bir şey yaşanmayacak. Dünyadan gidenlerle hayat devam edecek. Ama çocuk sevme, okşama zevki gibi fıtri olarak insanda bulunan bir şey bu tarzda tatmin edilmiş olacak.
Evet.
İzâ ra'eytehum hasibtehum lu'lu'en mensûrâ. Sen onları gördüğünde onları saçılmış inciler gibi görürsün. Yani saçılmış inci ne kadar göze hoş geliyorsa onlar da saçılmış birer inci gibi cennete bir güzellik katacak. Ve izâ ra'eyte themme ra'eyte naîmen ve mülken kebîrâ. Sen orayı gördüğünde orada e, çok büyük nimetler ve çok büyük bir saltanat görürsün. Yani dünyada da hani bazılarının saltanatı oluyor. Onun mekanına gittiğinde o saltanatı az çok fark edersin. Bir hükümdarın huzuruna çıkılsa, onun sarayını falan gördüğümüzde saltanatını oradan kısmen görmüş oluruz.
Evet.
Cennet ehline her birine muhteşem bir nimet ve çok büyük bir saltanat verilecek.
Evet.
Aliyehum thiyâbü sündüs hudur ve istebrak. Onların üzerlerinde hem ince hem kalın e, sündüsten elbiseler var. Yeşil elbiseler var. Tabi burada belki şuna biraz açıklık getirmek gerekebilir.
Evet.
Mahşerde diriliş üryan olacakmış.
Hı.
Hadiste bu geçiyor. Demek ki cennete alındıklarında cennete münasip bir şekilde onların elbiseleri olacak. Hem incesiyle hem kalınıyla. Ve hullu esavire min fidda, ve gümüşten bileziklerle süslenecekler. Ve sagahum rabbuhum şeraben tahura, onların Rabbi onlara tertemiz bir içecek sunacak. Burada doğrudan tarafı ilahiden işte böyle bir içeceğe mazhar olmaları ayette nazara veriliyor. Ve bu içeceğin tahur, tertemiz oluşu ayrıca dikkat çekiyor. Tabi burada belki genel anlamda şunu da söyleyebiliriz. Cennette her şey en mükemmel ölçülerde olacak. Dünya bir mihnet yeri, meşakkat yeri. Dünyada sıkıntılar var. Ama cennette tamamen ehli cennet orada tekeyyüf edecek, lezzet alacak. Orası onun yeri, bir mükafat yeri.
Evet.
İnnemâ inne hâzâ kâne lekum cezâen, bu sizin için bir mükafattır. Ve kâne sa'yukum meşkûra, ve sizin sayiniz, çalışmanız meşkur olmuştur. Yani çalışmanız boşa gitmemiştir. Allah bu çalışmanızın karşılığını size vermiştir. İşte yaklaşık bir sayfalık bir bölüm burası. Cenneti anlatıyor. Bir başkası kendi hayalinde cenneti anlatmaya çalışsa bu beyan seviyesine ulaşabilmesi düşünülemez.
Evet.
Çünkü insanlar ancak hayal edebilirler. Ama Allahu Teala cenneti yaratan zat olarak cenneti bize anlatıyor.
Dolayısıyla bu da beyandaki beraate mükemmel bir örnek olmuş oldu.
Evet, yani beyanındaki beraat, yani üstünlük, sağlamlık bir başkasıyla kıyas edildiğinde başkası o derece beyan edemiyor.
Üstün. Yani cennet en mükemmel, en ulvi, en güzel, en güçlü şekilde ancak böyle anlatılabilir diyebiliriz.
Evet, evet.
Evet, Allah razı olsun. Kur'an e, beyanında beraat var ve bu bir mucize. E, terhip, yani sakındırma konusunda bir örnek verebilir miyiz? E, Kur'an'ın beyanı nasıl insanları sakındırıyor mesela cehennemden?
Evet. Tabi e, Bediüzzaman başka bir yerde diyor, nevi beşerin en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır.
Doğru.
Ahiretin iki menzili var, ya cennet veya cehennem. İşte Kur'an-ı Kerim cennete çok ciddi bir şekilde teşvik ettiği gibi cehennemden de ciddi bir şekilde sakındırıyor.
Evet.
Terhip ayetleri deniyor buna. Sakındırma ayetleri.
Ve bunun örneklerinden biri olarak da Gâşiye suresinin başından örnek verilmiş. Gerçekten de oradaki beyanata baktığımızda insan öyle bir cehennemden ürperir.
Evet. Evet.
E, mealen ben kısaca arz edeyim. Hel etâke hadîsül gâşiye. Gâşiyenin sözü sana geldi mi? Muhakkak ki geldi. Buradaki gâşiye bürüyen anlamında, kelime anlamı itibariyle. İşte azap insanları bürüyecek, kaplayacak.
Hmm.
Vucuhun yevme izin hâşi'a. O gün bazı yüzler e, korku içindedir. Amiletun nasibe. Bunlar çalışmış fakat boşa yorulmuştur. Hani şair demiş ya, bir nehri muazzam gibi cuş etmişsin fakat heyhat boşa akıp gitmişsin. Yani koca bir ömür cehenneme bir akış gibi. Çalışmış fakat boşuna yorulmuştur. Tasla naran hamiye, kızgın bir ateşe bunlar girecek. Tüska min aynin aniye, ve kızıl, yani bu kızgın bir pınardan da onlara içirilir. Yani şöyle ifade etmeye çalışayım. Yani insan ateşten böyle bunalır ve müthiş bir hararet meydana gelir. Peki cehennemde bunlar ne içecek? İşte çok kızgın olan ateşin suyundan içecekler. O şekilde ifade ediliyor. Leyse lehum ta'amun illa min dari'. Onlar için dari' denilen taamdan başkası da yok. Yani bu develerin falan yediği dikenli bir bitkiymiş bu.
Hmm.
La yusminu la yusminu ve la yughni min cu. Yani ne bedene bir fayda verir ne de açlığı giderir. Yani cennet ehlinin ne kadar güzel yiyecekleri, içecekleri olacak ayetlerde tasvir ediliyor. E, cehennem ehlinin de bunun tam zıttı olacak. İşte cennet ehli e, gölgeler içinde gayet güzel bir hayat yaşarken bunlar kızgın ateşte bir şey içmek istediklerinde kızgın bir sudan başkası verilmeyecek ve yiyecek olarak, olarak da dari denilen işte de, develerin falan yediği dikenli bir bitki olarak bu ifade edilir. O tür şeyler ama ne e, bir faydası var ne de açlığı giderir. Bu şekilde durumlar olacak. İşte Kur'an-ı Kerim bu gibi ayetleriyle cehennemi tasvir ediyor. Tabii burası sadece bir misal olarak verilmiş.
Evet.
Başka yerlere de baktığımızda gerçekten de Kur'an'da cehennemin ciddi boyutta tasvirleri vardır. Ve bu tasvirler insanı ürkütecek ve aman ben buraya düşmeyeyim dedirtecek kuvvette.